Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık'tan herkese günaydın. 8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz göz hastalıkları uzmanı yardımcı doçent doktor Mehmet Tetikoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun, çok çok teşekkürler.
Neredeyiz? Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hemen ilk soruyla başlıyorum ben.
Tabii hocam.
Refraktif cerrahi nedir? Hangi yöntemler kullanılır?
Şimdi refraktif cerrahi dediğimiz zaman refraksiyon kusurları, yani kırılma kusurları, miyop, hipermetrop, astigmatizm ve 40 yaşından sonra presbiyopi, yakın görme kusurlarının tedavi edilmesi aşamasıdır. Biz bunları normalde hani ortadan kaldırmak için bir gözlük kullanmamız gerekiyor veya kontak lens kullanmamız gerekiyor. Eğer bunları kullanmak istemiyorsak biz bunların cerrahisini yapıyoruz. Bunlarla hem hastamız gözlük ve kontak lensinden de kurtulmuş oluyor. Bunların çeşitli yöntemleri var. Şöyle bir maket getirdim daha iyi anlaşılması açısından. Şöyle gözümüze baktığımız zaman en ön kısmında kornea dediğimiz saydam bir tabaka var. Eğer biz buraya bir işlem yapıyorsak biz bunlara lazer cerrahileri yapıyoruz. İşte Excimer lazer bunlardan bir tanesi. Eğer hastamızın gözü veya yaşı bu gözümüzün ön tabakası, bu saydam tabakaya işlem yapmak için uygun değilse veya numarası çok yüksekse o zaman ikinci bir aşama gözümüzün iç kısmında bulunan lensimize müdahale ediyoruz. Bu da hani halk arasında akıllı mercek dediğimiz bir şey. Hani bu çok kişi tarafından bilinen bir durum. Onun dışında çok yüksek numara var. Yaşı genç, lensine dokunmak istemiyoruz. Korneası bunun için uygun değilse bu sefer ikisinin arasına, aradaki boşluğa, şu renkli kısmımızın arkasına bu kullandığımız kontak lense benzer bir lensimiz var. Onu göz içerisine koyarak bu sıkıntıdan kurtarmış oluyoruz.
Peki hocam, Excimer lazer cerrahisi nedir? Yöntemleri nerelerde kullanılır? Bunların farkları nelerdir?
Evet, şimdi biz Excimer lazer refraksiyon cerrahisinden bahsettik. İlk işlediğimiz yer gözümüzün korneası. Şimdi hastamız miyop, hipermetrop, astigmatsa bu kornea bazen korneada düzensizlikler olabiliyor veya görme mekanizması, yani ışık tam görme merkezine düşmüyor. Biz lazerle bunun üzerinde işlem yaparak, bunu nasıl yapıyor? Lazer ışınlarıyla korneada bir buharlaşmaya neden oluyor ve eğer çok kırma gücü yüksek bir kornea ise bunu biz lazerle düşürüyoruz. Veya kırma gücü düşük bir kornea ise biz bunu lazerle arttırarak ışığın görme merkezine düşmesini sağlıyoruz. Böylece hastamız gözlük ve lens bağımlılığından kurtulmuş oluyor. Gözlüksüz ve lenssiz görüyor. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Bunun 40-50 yıllık bir hikayesi var aslında. Çok yeni bir yöntem kesinlikle değil ve gittikçe gelişen bir yöntem. Hani bize işe ilk başladığımız zamanlar gelen hastalarımız genelde şunu derdi. Ya hocam daha yeni bir yöntem, geleceği çok belli değil.
Artık o noktadan çok çok öteye geçti. 40-50 yıllık bir yöntem ve yaklaşık tüm dünyada 50 milyondan fazla insan bu işlemi yapıyor. İlk başlarken zaten göz çizdirme, halk arasında göz çizdirme dedikleri şey o da oradan gelme bir durum. İlk başlarken gözü çizme şeklinde başladı. Sonra yavaş yavaş teknoloji gelişti. Şu an çok daha farklı bir noktaya geldik. Yani yöntemlerinde baktığımızda biz Excimer lazeri iki ana yöntemle değerlendiriyoruz. Birisi yüzeyel ablasyon dediğimiz yöntem. Diğeri lentiküler yöntem. Nedir yüzeyel ablasyon? Korneamızın üst kısmına herhangi bir parça, kesi, herhangi bir şey yapmadan direkt lazer yapıyoruz. Bu halk arasında ya no touch lazer diye çok meşhur olmuş bir lazer yöntemi.
Kornea dokunulmadan.
Korneaya hiç dokunulmuyor. Direkt lazer yapıyorsunuz. O korneanıza o şekillendirmeyi yapıyor ve sizi o işten kurtarıyor. İkinci bir ana yöntemlerden ikincisi ise bu sefer korneadan küçük bir parça kaldırıyoruz. Lazeri yapıyoruz, sonra o parçayı kapatıyoruz. Bu da lasik, intralezya lasik, akıllı lasik diye geçer. Diğer ana yöntemlerden bir tanesi de bu. Üçüncü bir, bu ana yöntemin bir alt dalı SMILE diye o da yeni yeni şey olmaya başladı. O da bu sefer kesiyi tam yapmıyorsunuz, yarım yapıyorsunuz. Aradan bir disk şeklinde korneyi çıkartıyorsunuz. Bu şekilde bir uygulama şeyi var. Şimdi tabii ki biz hastamızı değerlendirirken bu yöntemlerin hepsinden onlara bahsediyoruz. Artılarını, eksilerinden bahsediyoruz. Bunların en büyük farkları neler bunların? Şimdi no touch lazeri biz daha çok numarası yüksek, korneası bu iş için yeterli olmayan veya yakın dövüş sporuyla ilgilenen, gözünde herhangi bir kesi istemeyen kişilerde biz no touch lazeri daha çok tercih ediyoruz. Ve bazı hastalarımız çok hassas oluyor. Damla bile damlatamadığımız hastalarımız oluyor. Onlara da mesela bu yöntemi öneriyoruz. Göze hiçbir şey dokunulmuyor, cihaz hiçbir şekilde göze dokunmuyor. Direkt lazerle korneada buharlaştırma yaparak görmeyi sağlıyor. Lasik yönteminin avantajı ne? Orada da mesela biz hastamız eğer hemen işine dönmek istiyorsa ve ameliyat sonrası herhangi bir ağrı, sızı bir şey istemiyorsa, mesela lasik yönteminden 2-3 saat sonra siz görmeye başlarsınız. Herhangi bir ağrınız olmaz. Ertesi gün bile işe gidebilirsiniz.
Hocam siz bahsettiniz evet bunların hepsinden, yöntemlerinden de ama özellikle biz kimlerde tercih etmek istiyoruz bu Excimer lazeri? Yani hangi hasta grubunda?
Evet. Öncelikle bir kere 18 yaşının üstü olması gerekiyor. 18 yaşının altına niye yapmıyoruz? Çünkü çocuk yani normal vücut gelişimiyle beraber göz gelişimi de oluyor. Eğer gözü 18 yaşına kadar genelde göz numaraları ilerleyebiliyor. Siz öncesinde yaparsanız zaten ilerleyecek olan bir gözü siz numarasını düşük yapmış olursunuz ve tekrar gözlüğe ihtiyacı olur. O yüzden mutlaka 18 yaşı bekliyoruz. Bu bizim ana kriterimiz. 18 yaşın geçmiş olması yeterli mi? Direkt 19'a yapar mıyız? Yapmayız. Onda da biz bir yıllık takibine bakarız. Eğer bu bir yıllık süre içerisinde göz numaraları 0.50'den fazla artmadıysa o zaman diyoruz evet, yaş olarak ve numaranızın durumu olarak lazer için uygunsunuz. Onun dışında her numarayı da yapmıyoruz. Mesela miyoplarda biz 10 numaraya kadar Excimer lazeri tercih ediyoruz. Hipermetroplarda 6 ile 10 arası tercih ediyoruz. Astigmatlarda da 6 numaraya kadar Excimer lazer tercih ediyoruz. Onun dışında korneanızda herhangi bir problemin olmaması gerekiyor. Bunun için de özel tetkikleri var onların. Kornea haritaları çiziliyor. Bu kornea bunun için uygun mu? Onun tespitini yapıyoruz. Ve ekstradan herhangi bir göz, başka bir göz hastalığı, işte kataraktır, göz tansiyonudur, şekere bağlı göz problemidir. Bu tarz bir göz problemi ve göz hastalığında olmaması gerekiyor.
Peki lazer için başvuran hastalarda süreç nasıl ilerler? Hastayı neler bekler?
Evet. Şimdi en önemli şey lazerin ameliyatından ziyade ön kısmı, ön değerlendirmesi çok çok değerlidir. Çünkü ondan sonra oluşabilecek riskleri biz bu detaylı muayene ile minimuma indirmiş oluyoruz. Hastamız geldi. İlk başta uygunluğu açısından yaş ve şeyini geçtikten sonra, göz durumunu geçtikten sonra biz bunu detaylı bir muayene yapıyoruz. Göz ölçümlerini yapıyoruz. Göz ölçümlerini yaptıktan sonra mesela biz genelde aynı gün lazeri yapmayız. Mutlaka bir damlalı muayene yaparız. Çünkü bazen bizim göz kasları çok kuvvetli olduğu zaman cihazlar gözün normal veya hastanın gözü de bunu böyle hisseder. Normalinden daha fazla bir numara ölçer. Siz buna damlalı muayene yapmadığınız zaman gereğinden fazla numara tedavi etmiş oluyorsunuz bu sefer. Onun için ne yapıyoruz? Mutlaka hastamıza damlalı muayene yapıyoruz. Damla damlatıyoruz. Bir yarım saat 40 dakika sonra tekrar ölçümlerini alıyoruz. Çünkü o bize göz kaslarını rahatlattığı için bize gerçek numarasını veriyor. Göz damlalı muayenesini yapıyoruz. Ondan sonra ertesi gün tekrar korneal topografileriyle tekrar değerlendiriyoruz. Göz haritasını çiziyoruz. O haritada anormal bir dikleşme var mı? Keratokonus dediğimiz bir hastalık var mı yok mu? Bunların tespitini yapıyoruz. Bunların bu aşamaya geçtikten sonra da lazer yöntemlerini detaylı bir şekilde anlatıyoruz ve hastamızla beraber hangi yöntemi yapacağımıza karar veriyoruz.
Hocam ameliyatta çok korkulacak bir durum var mı? Ameliyat diye görünüyor ama yani bir herhalde bir hastanede yatma süreci var mı? Ya da sonrasında ağrı, ödem, şişlik o tarz şikayetlerimiz oluyor mu?
Şöyle söyleyeyim, hani adı evet ameliyat ama biz lazer diyoruz. Hani çok fazla, çünkü gerçek zaten çok böyle hani onun için bir ameliyathane ortamı da gerekmiyor. Normal steril edilmiş kendi özel bir yeri var. Normal ameliyathane, normal hastane, normal ameliyathane ortamına inmiyorsunuz. Ameliyatı yeni geliştirilmiş cihazlarla, eğer cihazınız çok iyiyse çok kısa sürede tamamlanıyor. Mesela bir dioptri diyelim numaranız varsa bu yaklaşık olarak 3 saniyede bunu siliyor cihaz. Yani sizin 3 numaranız varsa 10 saniye. Ve ameliyatı biz nasıl yapıyoruz? Topikal anesteziyle yapıyoruz. Yani herhangi bir iğne bile yapmıyoruz. Sadece damlayla uyuşturuyoruz. Damladan sonra işte batikona temizliği sterilizasyonundan sonrası eğer lasik olacaksa flap hazırlama aşamasına geçiyoruz. Flap aşaması Aşaması yaklaşık olarak 5 saniye falan sürüyor. Eğer zaten no touch yapacaksak bu aşamada yok. Bu aşamaya direkt geçiyoruz ve direkt lazere geçiyoruz. Lazerin kendisi toplamda numaranıza göre değişiyor. 15 ila 30 saniye arası sürüyor.
Toplam 5 dakikada bitirebiliyoruz o zaman.
Toplamda evet, temizliği, yattı, kalktı derken 5-10 dakika bir süreçte tamamlanmış oluyor işlem. İşlem esnasında kesinlikle hastalarımızda en çok korktuğu şeylerden bir tanesi de o ağrı olur mu? Kesinlikle hiçbir ağrı olmaz. Diğer korktukları şey, biz gözümüzü hareket ettirirsek ne olur? Yeni cihazlar sizin gözünüzün haritasını çiziyor. Siz gözünüzü oynattığınız cihaz duruyor, lazer yapmıyor. Gözünüzü görüyor, haritasını tanıyor, tekrar lazer yapıyor. Daha hareket ettirirsem bazen hastalarımız çok soruyorlar, daha derine gider mi? İşte göz lensime veya sinirime zarar verir mi? Kesinlikle lazer nereye kadar gideceğini biliyor o cihazlar. Onun daha ötesine gitme ihtimali sıfır. O yüzden güvenlik açısından da şeyi çok güvenli bir yöntem.
Güvenli ve kontrollü bir işlem o zaman.
Aynen öyle.
Evet, ben az önce onu soracaktım. Hani konforundan ve kısa sürede tedavisinden bahsettik. %100 güvenlidir diyebilir miyiz? Riskleri var mıdır diye soracaktım. Ama hani olası riskleri var mıdır?
Şimdi bir cerrahi müdahaleden bahsediyorsak sıfır risk diye hayatta hiçbir şey de yok. Cerrahide zaten yok. Tabii ki riskler var ama bu riskleri azaltmak adına ilk başta biz hani muayene süreci bizim için çok önemli, çok değerli. Ayrıntılı muayenesini, göz haritasının çizilmesi çok önemli. Biz bunların hepsini yaptıktan sonra yani tecrübeli bir doktor ve iyi, kaliteli bir cihaz. Çünkü ikisini beraber yaptığı bir şey. Siz ne kadar iyi bir doktor olursanız olun, cihazınız kötü, iyi değilse, eski bir cihazsa istediği kadar istediği verimi alamayacaksınızdır. İyi bir cihazla bu riskler çok aza iniyor. Ameliyat sonrası süreç bizim için takibi önemli. Biraz yöntemlerinden bahsettik. Eğer hastamız no touch olduysa 2-3 gün biraz ağrılar olacaktır. Yanma, batma, gözde sulanmalar olacaktır. Eğer lasik olduysa bunlar çok daha az oluyor ve hemen ertesi gün hayata dönebiliyor. Biz onun dışında hastalarımızda genelde bir hafta 10 gün özellikle havuza girmemelerini istiyoruz. Çünkü havuzda enfeksiyon açık oluyor. Dolayısıyla onları azaltıyoruz ve 3 hafta boyunca düzenli damla kullandırtıyoruz hastalarımıza. Bu kullanım sürecinde ilaçlarını kullanmalarına dikkat ediyor enfeksiyon açısından. Bu da bunlar sayesinde riskler ciddi manada azalmış oluyor.
Hocam herkese lazer uyguluyor muyuz? Ya da uygulamadığımız hastalarda alternatif bir yöntem var mı?
Evet, biraz önce bahsederken biz hani numaralarımızdan bahsettik ya hocam. Hani 10 numaranın üstü miyopum. Mesela 15. Belki bunu çok fazla duymadığımız şeyler. 25 numaralı insan hastalarımız olabiliyor. Ha, bunlarda biz ne yapıyoruz? Bunlarda lazer için uygun olmuyor. Çünkü biz ondan sonra yapmıyoruz. Bunlara fakik iyol dediğimiz bir uygulama yapıyoruz. Nedir bu fakik iyol? Kontak lensimizi çok 2.2 milimlik bir kesiden, delikten göz içerisine hemen lensimizin normal lensimize hiç dokunmadan Hemen lensimizin üst kısmına bırakarak bu numaraları sıfırlıyoruz ve etkinliği çok çok iyi olan bir yöntem. Riski çok az bir yöntem. Yani riskleri neredeyse yok denecek kadar az riskleri var. Eğer doğru hasta seçimi yapıldıysa ve etkinliği de çok iyidir.
Peki çok diyoruz halk arasında akıllı mercek diye. Bu mercek ameliyatı nasıldır? Yani onun hakkında biraz konuşabilir miyiz?
Evet. Şimdi biz Excimer'dan bahsederken dedik ki 18 yaşından sonra yapıyoruz.
Evet.
Bir üst limitimiz aslında normalde yok ama biz de onu kendi, yani doktorlar olarak genelde 40'ın sonrasını tercih etmiyoruz. Neden 40? Çünkü 40 yaşından sonra çoğumuzda yakın görme problemi başlıyor. Yakın görme problemi başladığı zaman, presbiyopi dediğimiz yakın görme problemi başladığında siz hastaya lazer yaparsanız evet uzak gözünden kurtulur ama yakın gözlük kullanma ihtiyacı olur. Şimdi iki gözlükten tek gözlüğe düştüm dediği zaman hastalarımız genellikle mutlu olmuyorlar. Bunlar için şu an uyguladığımız yöntem işte akıllı mercek, trifokal mercek implantasyon dediğimiz akıllı mercek yerleştirmesi. Bu akıllı mercekle biz ne yapıyoruz? Katarak ameliyatı gibi bir ameliyatla normal lens alınıyor, orada bir kısmı alınıyor, temizleniyor. İçerisinde orada bir zar bırakıyor, o zarın içerisine 3 boyutlu bir mercek koyuyoruz. Bununla hastamız uzak, ara mesafe dediğimiz çok önemli ara mesafe, mesela bilgisayar mesafesi, araba kullanırken ekran mesafesi gibi ara mesafeler ve okuma mesafesi %98-99 oranla tamamen gözlüksüz hale geliyor. Sadece biz numarası olanlara da bunu kullanmıyoruz. Hastamızın eğer kataraktı geliştiyse, katarağa bağlı görme problemi varsa, görmesi düştüyse biz katarak ameliyatı esnasında bu mercekleri de yerleştirerek hastanın hem kataraktından hem astigmatı varsa astigmatından, hipermetropundan, miyopundan, yani 3-4 rahatsızlığından birden tek bir mercekle kurtarabiliyoruz.
Çok çok teşekkür hocam değerli bilgileriniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık hocam.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
8'de Sağlık'ta bugün değerli doktorumuz göz hastalıkları uzmanı yardımcı doçent doktor Mehmet Tetikoğlu ile beraberdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.